Şu paragraf var ya, şu paragraf. Bu paragraf senin sorunun olmaktan çıkmalı. Bu paragraf artık benim sorunum. Ne yapıyoruz? Şimdi paragraf kampının hızlı okuma ve paragraf kampının 3. videosundayız. Hızlı okuma teknikleri. Haydi içeriğim gelsin. 2026 tayfa ve dostlarım. Hızlı okuma tekniklerine de tikimizi atıyoruz. 3. dersimiz burada bir kare kod sizi bekliyor olacak. Şu an videosunu çektiğim için olmuyor tabii. Geçen seneki hızlı okuma tekniklerimi aslında çok benzer. Biraz güncelleme yaptım bazı yerlerine. Şöyle, yani en baştan söylüyorum. Hızlı okuma tekniği maalesef kısa sürede veya buradaki birkaç sayfalık bilgiyle halledilebilecek bir şey değil aslında. Yani böyle tam manasıyla sizin o gördüğünüz ne bileyim 20 dakikada 40 soruyu 40'ta 40 yapma meselesi değil bu. Bir kere zaten böyle bir şey istemeyiz, onu söyleyeyim. Ama en azından hani okuma yanlışlarınızı fark etmenizi sağlar. Yani sizi yavaşlatan etmenleri buluruz, hızlanmış olursunuz. Bu şekilde de olabilir. Ben biraz burayı düşünüyorum. Çünkü bunun eğitimini almamız lazım. Ben bunun eğitimini almıştım. Daha parayla satıyorlar bunun eğitimi. Ücretsiz yok zaten. Size uyarlamaya çalıştım. Yani yapabildiğim kadar. Ama bayağı zaman gerekiyor bunun için. Belki bir yıl, belki 2 yıl boyunca bununla uğraşmanız lazım. Ama biz en azından o okumayı, yanlışlarını en aza indirgersek o da iyidir. Bir 15 dakika, 20 dakika kârdır size. Şimdi her paragraf sorusunu aynı hızda okuyamazsınız. Bunu da söyleyeyim. Biz elimizden geleni yapıp egzersizleri sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi şöyle bir şey. Okuma türlerimiz var. Okuma türleri. Ha, istersen sessiz okursun, istersen sesli okursun. Ama şu an için paragraf sorularında bunu istemiyoruz maalesef. Sesli okumayı bir şeyi daha iyi anlamlandırmak ve kavrayabilmek için bazen yapabiliyoruz. Hani tam otursun diye. Bizim buradaki istediğimiz aslında sessiz okumadır. Sadece gözünüzle takip etmeniz gerekir. İçinizden kısık sesle dahi olsa ne yapacaksınız? O okumayı yapmayacaksınız. Çünkü yaparsanız ne olur? Orada bir zaman kaybı olur. 40 tane soru çözdüğümü düşünürsek, her bir soruda 30 saniye 20 saniye kaybettiğinizi düşünürseniz çok büyük bir şey burada hani süre. Ha, sesli okuma da işte yüksek sesle bile olmasa sesinizi kullanarak okuma yapmanızdır maalesef. Demiştim bak, kısık sesle dahi yapsanız bu bir nevi sesli okumaya girer. Dikkatiniz çok farklı yönlere kayabilir. Sınav esnasında tercih edeceğiniz bir yöntem olmayacaktır elbette. Ama dediğim gibi bizim burada istediğimiz sizden tamamen sessiz bir okuma, gözünüzle okumadır. Ağzınızı kımıldatmayın bile. Şimdi okuma yöntemlerine gelince bir sürü yöntemimiz var. Göz gezdirme yapabilirsiniz. Dikkatli okuma gibi. Ancak bunların çoğu paragraf sorularını çözerken işinize yaramayacaktır. Yani Her göz gezdirme tekniğini tüm paragraf soruna uyarlayamayacaksınız. Mesela olur edebi metin olur, hikaye, romandan alınmış bir şey. Orada mesela göz gezdirme hızlıca bir şey yapabilirsiniz. Ama çok dikkat isteyen, böyle minik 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 detay isteyen bir yerde yapamayacaksınız tabii ki de. Daha çok işte okuma egzersizleri yaptığımızda işimize yarayacak. Aslında siz okumanızı başka metinlerle hızlandıracaksınız. O hızı paragrafta kullanacaksınız. Onu istiyoruz biraz. Göz gezdirme de biraz bu yüzden işimize yarıyor. Mesela bir metinde giriş, özet, bundan böyle, böylece gibi ifadeler bulunabilir. Şimdi böyle ifadeler olduğu zaman ne yapabiliyoruz? Paragrafın başı veya sondaki cümleler genelde paragrafın bütünü hakkında bilgi verdiği için buralara özellikle dikkat ediyoruz ve göz gezdirmeyle dahi buraları görmeye çalışıyoruz. Çünkü buraları gördüğümüz zaman ne yapacağız? Bu sefer dikkatli okumaya geçeceksiniz. Hani bundan dolayı böylece demiş, artık orada dikkatli okumaya geçeceksiniz, biraz daha yavaş okursunuz. Yani o önemli burada. Şimdi göz gezdirme yöntemini dikkatli okuma yöntemiyle birleştirdik. Daha çok bir konuda işte görüş bildiren, kendi düşüncelerini anlatan öykü tarzı paragraflarda bunu deneyebilirsiniz. ÖSYM biliyorsunuz, ÖSYM, YKS, TYT, AYT bunları hazırlıyor. Bir sürü sınav hazırlıyor tabii. Bir de MEB var. MEB de şu an için mesela LGS boyutunda ortaokuldakiler için hani MEB bu işin içinde. Şimdi bunlar hazırlarken soru sayısını, seçenekleri, paragrafın uzunluğunu vesaire, süreyi bunlar kafalarına göre belirlemiyor elbette. Neye göre belirliyor biliyor musunuz? Okuma hızı bir standardımız var. Türkiye geneli. Bu standarda göre yapıyorlar. Bu standardı aşacak şekilde hazırlamıyorlar veya bu standartın çok altına kalacak şekilde hazırlamıyorlar. Ortalama bir şey. O yüzden mesela bizde 5 seçenek var, bizde 40 soru var, bizde süre belli. İşte LGS düzeyinde ortaokulda belli. Buna göre yapıyorsunuz. Bir defa nasıl yapacaksınız? Şimdi okumalarınıza süre tutmanızı istiyorum. Sonra okuduğunuz metin kaç kelimeden oluşuyorsa saymak zorundasınız. O yapacak bir şey yok. Onları işte süreye bölüp 60 ile çarpıyorsunuz. Bakın kelime sayısı bölü süre çarpı 60. Böyle yaptığınız zaman sizin okuma hızınız ortaya çıkıyor. Peki okuma hızınız yeterli mi, yetersiz mi? Bunu nasıl anlayacaksınız? Şu şekilde. Şimdi 5. sınıf bir öğrencisinin yapılan araştırmalara göre ortalama okuma hızı, ondan beklenen okuma hızı 100 ile 120 arası. Ben bunu geçen sene 12. sınıf öğrencilerime denedim. Birkaç tanesi mesela baya baya üstündeydi. Birkaç tanesi 100-120 bandındaydı maalesef. Olabiliyor bazen. Türkiye ortalaması ise okuma hızı 160 ile 220 arası. Zaten nasıl hesaplayacağınızı artık biliyorsunuz. Kelime sayısı süreye bölüyorsunuz, 60 ile çarpıyorsunuz. Çıkan sonuç mesela 100-120 arası 5. sınıf ortalamasındasınız. Hızlanmanız lazım. 160 ile 220 arası Türkiye ortalamasıdır. Sizden beklenen bir üniversite öğrencisisiniz, yani hazırlık öğrencisisiniz. O yüzden 160 ve üzeri yapmanız lazım. Elinizden geldikçe 160 okuma hızına altına düşmemeye çalışacaksınız. O zaman zaten her türlü süre yetişecek. Bunun çok altındaysanız göz gezdirme yöntemiyle biraz kendinize pratik yaparsınız. Sürekli okumalar yaparsınız, geliştirirsiniz. Şimdi geldik, standardı yakalamaya çalışıyoruz. Elimizden geldikçe bu standardı biraz daha geçebiliriz. Onu istiyorum sizden. Paragraf soruları buna göre hazırlanır dedik. Siz standartlardaysanız ama paragraf sorularınız yanlış çıkıyorsa o zaman ne yapacaksınız? Bak yani 160 ile 220 arasında oluyor. Sorun yok. Hızınız iyi. Ama denemeler bir açıklanıyor. 23 doğru, 15 yanlış. Çok göreceksiniz bunu. Mesela benim öğrencilerim büyük bir kısmı dil bilgisini ihmal ettikleri için sürekli 25-26 doğrularda dolaşıyordu. Dil bilgisi eklese aslında 32 doğrulara çıkacak. Yani kim motive olacak ama onu eklemiyordu. O ayrı mesele. Diyelim ki okuma hızınız iyi ama halen olmuyor. Ya dikkat dağınıklığınız vardır. Ya algılamada bir problem vardır. Ya metnin isteğinin dışına çıkıyorsunuz. Kendi kendinize bir şeyler uyduruyorsunuz. Uydurmamanız lazım. Ya çok yorgunsunuz ya da uykusuzsunuz. Bakın aklımıza başka bir şey gelmiyor. Tabii ki stres, ruh hali vesaire bir sürü şey var ama hani bunların bir geneli gibi düşünün. Yani benim bir öğrencim vardı. Soru çözüyordu. Çöz, herkes sınıf sessiz. Bir kere de arkasına dönüyor. Diyor ki sen dün nereye gitmiştin? Böyle bir şey olmaz. Bu aşırı bir dikkat dağınıklığı ve buna maalesef çoğu zaman bizim çözümümüz olmuyor, olamıyor. Yani mesela dikkatini dağıtma diyemiyorsun. Bu çocuğun mesela bu şekilde olanların biraz destek alması gerekiyor tıbbi anlamda. Algılama problemi yapacak bir şey yok. Herkesin bir algı eşiği vardır. O yüzden mesela kendi şey yapmayın. Şöyle düşünün. Siz 40 sorudan tüm potansiyeliniz bilsek, keşke böyle bir makine olsa bilsek. 40 sorudan algılama eşiğiniz, dikkat vesaire her şey işin içine girdi. Sizin yapabileceğiniz maksimum 30 olsun. Bunun ötesine geçemeyiz zaten. O yüzden bunu kabulleneceksin. Buna göre bir bölüme gideceksin gerekirse. Çünkü benim algılama eşiğim, benim standardım bu diyeceksin. Yani ama yok, sorun yok. Belki de 40'ta 40 potansiyelin vardır. Ama işte buradaki bazı maddeler seni etkiliyordur. O ayrı mesele. Şimdi sizinle bir etkinlik yapacağız. Özellikle özellikle okuma hızınızı arttıracak ve yanlışlarınızı azaltacak şeyler istiyorum sizden bu kampımda. Daha konu anlatımına başlamadım bile, görüyorsunuz. Burada ortalama 100 kelime var, tamam mı? Şimdi ben okumayacağım, hani okuyabilirim sizin için ama burada iki şey yapacaksınız. Videoyu durduruyorsun. Önce sesli okuyorsun. Sesli, yani şöyle. Erken uyanmak güne sağlıklı bir başlangıç yapmanın ilk adımlarından biridir. Ama tabii bunu ne yapacaksınız? Paragrafta okurken biraz hızlı okumanız gerekiyor ya. Hani paragraf hızınız gibi yapmaya çalışın. Erken uyanmak güne sağlıklı bir başlangıç yapmanın ilk adımlarından biridir diye. Hani gerekirse daha da hızlanabilirsiniz. Erken uyanmak güne sağlıklı başlangıç adımlarından... Bak bu da olabilir, fark etmiyor. Yeter ki sesli okuma, tamam mı?
Sonra neye geçeceksiniz? Burada tuttunuz ya, zaten yukarıda ben size nasıl hani okuma hızınızı hesaplayacağınızı söylemiştim. Kelime sayısı zaten belli burada 100. Sonra süreyi tuttunuz, böldünüz, 60'a çarptınız, çıkan sonucu yazdınız. Sesli okurken çıkan sonuç 140 olabilir. Bir de aynı metni sessiz okuyacaksınız. Buradaki sonuç bir baktınız 170 falan çıktı. O zaman ne yapacaksınız? Benim sorunum sesli okumakta diyeceksiniz. Bak bunu yapın. Videoyu durdurun. Gerekirse sonradan yorumlara yazabilirsiniz. Hocam sesli okudum bu kadar çıktı, sessiz okudum bu kadar çıktı diye. Kesinlikle sesli okumaya kendinizi alıştırıyorsunuz. Şimdi devam ediyorum. Şimdi burada bir etkinlik daha var. Ama buradan aşağıda sorular var. Onu göstermedim şimdi, ekrana yansıtmıyorum. Burada da yaklaşık 200 kelime var. Sizden istediğime bakın. Şimdi bu metni gözünüzle hızlıca taramanızı istiyorum. Zaten yanınızda PDF varsa daha güzel, hani çıktısını aldıysanız. Şöyle bir 30 saniye, 35 saniye, 40 saniye kadar şöyle şu metni baştan sona gözünüze tarayın. Taradıktan sonra aşağıdaki soruları cevaplamaya çalışın. Şimdi hızınızı arttırmaya çalışıyoruz. Bu tarama esnasında elinizden geldikçe gözünüzle hızlı tarayacaksınız ya, dudak teprenmeyecek zaten. Hem hızlı okuyacaksınız ister istemez, hem de soruları artık çözebilirseniz bu iş oluyor demektir. Bir de şöyle bir şey, tarama yaptınız diyelim. Ben videoyu durdurdunuz, okudunuz, bir baktınız, soruları cevapladığınızı varsayıyorum, tamam mı? Şimdi ben devam edeceğim. Şu kadarcık metinde eğer halen her yerin altını çiziyorsanız, ki önceki dersimde söylemiştim, çize çize okuyorsanız zaten büyük bir yanılgı içerisindesiniz, yanlış içerisindesiniz. Çünkü bu şekilde vurgulamaları anlamazsınız. Çizen öğrenciler var biliyorum. Şimdi şu an ekranda görüyorsunuz. Bakayım ben de ekrana. Evet. Bak ekranda çizdim. Orada var ya 5 satır bana vurgulaması gereken yerleri vermişse dahi ben her yeri çizdiğim için hiçbir şey anlayamam. Hiç. Ama sadece anahtar kelimeleri çizersem, bakın şöyle. Ben yeşil renkle görüyorsunuz. Sadece anahtar kelimeleri çizersem var ya, buradan buraya kadar çözemesem dahi, soruları çözemesem dahi ikinci kez dönerim ya, anahtar kelimelerim oluştuğu için çok daha rahat anlarım. O yüzden şöyle uzun metinlerde anahtar kelimeleri aynı benim yaptığım gibi bazı yerleri sadece çiziyorsunuz, yolunuza devam ediyorsunuz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi gelelim birkaç hızlı okuma tekniğine. Bu tekniklerde önceki derslerimizde söylediğim o oturuş, duruş pozisyonumuz falan var ya, bunlar zaten önemli. Yani onlara zaten dikkat ediyorsunuz. 1. En büyük hızlı okuma tekniği. Göz hareketi. Bakın sizden bunu istiyorum. Şimdi en temel okuma tekniklerinden biridir ve çok basittir. Her tekniği yapamayabilirsiniz. Paragraf sorularını rahatlıkla kullanabilirsiniz. Her soruda kullanabilirsiniz. Tek seferde en az 2-3 santimlik bir alanı gözünüze görmeye çalışın. Şimdi şunu şöyle bir bakayım ekranda neresi görünüyor. Tamam. Şimdi şu gözümüz olsun. Yandan bakıyorsun. Tamam. Bu göz. Yandan bakıyorsun.
Şimdi gözümüzün açısı şuradaki nokta ile şuradaki nokta arasındaki bir fark var. Niye biliyor musunuz? Gözümüz şöyle bir açıyla görebiliyor etrafı. Dolayısıyla gözümüz daha geniş açıyla gördüğü için ben doğru bir oturuş pozisyonuyla birazcık geriye gidiyorum. Daha sonra alanımı genişletiyorum ve daha sonra ne yapıyorum biliyor musunuz? En az 2, 3 veya 4 kelimeyi aynı anda görmeye çalışıyorum. Gözüm görse yeter. Ağzım okumasına gerek yok ki. Şimdi deneyelim. Burada kaç tane saymıştım? Örnek metinde 21 tane kelimemiz var değil mi? Eğer ben şunu şöyle okursam. Dünya geneli en çok üretilen tahılların sebebini bulmak çok da zor değil. Bunların başında buğday gelir. Çünkü birçok ürünün ham maddesidir. Gördünüz mü? Gözüm sıçradı, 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 sıçradı. Tam 21 defa göz hareketi yaptım. Ama bu doğru değil. O yüzden asla ama asla tek tek kelime kelime okumayacaksınız. Şu an burada gösterdiğim sıçramaları yapacağız. Şimdi dünya geneli en değil mi? Şimdi ben bu üç kelimeyi aynı anda çok rahatlıkla görebiliyorum. Uygun mesafedeyim. Şu genel kelimesi var ya, şunun tam ortasına baktığım zaman gözüm zaten dünya ve eni görüyor. Genel ve en değil mi? Bu şekilde. Bu bir sıçrama. Şimdi üretilene baktım. Elimden geldikçe mesela ortalara bakmaya çalışıyorum. Sol ve sağdakini yakalamaya çalışıyorum. Hatta enin yanında çok da görmüş olabilirim. Çok üretilen tahıl. Sonra buraya bakıyorum. Sebebini bulmak çok da zor değil. Bunların başında buğday gelir. Çünkü boş verin zaten hani çok önemli değil. Birçok ürünün ham maddesi. Hatta sadece hamı görsem bile yeter çünkü maddeyi hemen zihnim orada gördüğü için yapıyor. Şimdi böyle ne yaptım? Altı sıçrama. Şimdi soruyorum size. Şu kalemimi gördünüz. Bu insan olsun. Şu şekilde 21 defa sıçrayarak bir yere ulaşması nasıl? Bir de şöyle büyük adımlarla 6 defa. Bu daha hızlı değil mi? O yüzden bu tekniği kullanın. Bana teşekkür edeceksiniz. Devam edelim. Şimdi kelime hazinesi burada çok önemli. Şimdi size notun ilerleyen kısımlarında, bu ders notumuzun ilerleyen kısımlarında ÖSYM'nin en sevdiği paragraf kelimelerini vereceğim. Ki zaten ben bunun için var ya kaç gün uğraştım hatırlamıyorum. Bir paragraf sözlüğü hazırladım sizin için. Kelime hazineniz ne kadar genişlerse o kadar paragraf sorunu rahat çözersiniz. Çünkü orada mesela bu kelime bilmediğimiz bir kelime. Siz böyle akıcı bir şekilde okuyorsunuz, okuyorsunuz. Şu bilmediğin kelimeye bildiğin araba duvara çarpar gibi çarpıyor. Ve orada seni duraklatır. Bu duraklamayı önlemek için kelime hazinemizin geniş olması lazım. Çünkü paragrafta biliyorsunuz bazen kelimeler üzerinden soru çözülüyor. O yüzden ben size bu paragraf sözlüğünü hazırladım. Bu paragraf sözlüğünü her zaman açıp böyle okumanız lazım. Şimdi ben daha önce bu paragraf sözlüğünden geçen sene bahsetmiştim. Öğrencinin biri bana dedi ki, oho hocam bir de bu kadar kelime mi ezber? Kardeş Ben sınava girmiyorum. Sen sınava giriyorsun. Bu kadar kelimeyi gerekirse ezberleyeceksin. İstemiyor musun? Git işmiş sağda solda iş var. Yani git hiç ders mers çalışma. Yani böyle saçma sapan şeyleri istemiyorum. Onu söyleyeyim. Oholuk moholuk bir durum yok. Ben bunları hazırladıysam tek tek ellerimle gözlerimi kör ettiysem bunlar için, bir zahmet sen de hayallerin için oturup bunları ezberleyeceksin kardeşim. Bu işin ohosu mohosu pazarlığı yok. Şimdi bak mesela geçen seneki sağaltmak kelimesi veya salık vermek kelimesi olsun. Bu kelimeler sizi duraklatacaktır elbette. Bu kelimeleri bilmek gerekiyor. O yüzden ben size paragraf sözlüğünü hazırladım. O hızlı sıçramalar var ya, onlarla birlikte bunları da işin içine koyarsanız 10 numara. Şimdi aktif okuma, bu da çok önemli. Metin okurken içinizden tartışın lütfen. Ben böyle yapıyorum soru çözümlerinde, paragraf çözümlerinde falan öğrencilerim böyle geliyor. Onlara böyle okuyarak söylüyorum. Ha diyorum şunu yaptı, o bunu sıraladı, bunu demek istedi, bunu böyle oldu gibisinden. İçimden bir de aynı zamanda o paragrafla bir tartışıyorum. Onu bir sonuca bağlamaya çalışıyorum. Ha diyorum bu böyleydi gibisine ama bunu hızlı yapıyorum. Bunları da birleştirince 10 numara. Bak mesela şöyle bir örnek var. Diyor ki pahalı sıfır kitap mı, ucuz ikinci el mi? Bak kitabı okumadım bile. Çünkü kitap burada vardı ya, kitabı okumadım bile. Bu sorunun mutlak bir cevabı olmadığını düşünürler. Demek ki bu adam böyle düşünmüyor. İçimde hemen bunu söylüyorum, tartışıyorum. Her ikisinin de sevenleri vardır. Onu da seçerler, bunu da seçerler. Bu aslında okuduğunuz kitabın türüne göre çok belirgindir. Aynı kitabın sıfır ve ikinci elini gördünüz. Yazarı 1985'te ölmüşse ve ikinci elde 1985'e ait ise tabii ki bunu alırım. Çünkü bu kitap artık güncellenecek dinamizmde değildir. Zaten burada bir düşünürler dedi ya. Ha demek ki böyle hani mutlak bir cevap olmadığını düşünürler. Bu adam da böyle bir şey düşünüyor. Ha diyorum tamam ben bir şey gelecek mesela. Bu şekilde yapıp ilerisi tahmin etmeye çalışıyorum ve oturuyor böyle. Şimdi geldik şuraya. Sizin paragrafınızı genişletirken bir de yapacağınız şeylerden bir tanesi metin seçimi olacaktır. Evet, yanlış duymadınız, metin seçeceksiniz. Kampın başında ben size söylemiştim zaten. Her paragrafı hızlı okuyamazsınız. Metin seçeceksiniz. Paragraf sorusu seçmeniz lazım. Mesela bilgi veren bir makale ise çok detaylı hangisi değinilmemiştir demişse orada biraz yavaş okumalısınız mesela. Veya bir edebi metinse daha hızlı okuyabilirsiniz. Roman ve hikaye ise sorularda baktığınız roman hikaye gibi anlatıma sahipse bunu hızlı okuyabilirsiniz. Göz sıçramaları yapabilirsiniz. Vurgulanmak istenen nedir? Asıl anlatılmak istenen nedir gibi soru köküne sahipse yapabilirsiniz. Hızlı okuyabilirsiniz. Karışık olmayan bilgiler içeren paragraf soruları olabilir. Mesela örneğin bir yerin tarihçesini verdiğinde genellikle akıcı bir şekilde okunabiliyor. Ama felsefi metinler zordur. Mesela bir deneme, bir sohbet tarzı bir metin daha akıcı okunabilir. Bunu da yapabilirim ama felsefi metin zor olduğu için buna hızlı okuma tekniğini uygulamam. Şimdi gelelim sütun okumaya. Bu sütun okuma ne işinize yarayacak? Ders çalışırken de işinize yarar. Bir şeyi böyle gözle taramanız için önemlidir, iyidir. Her paragraf sorusunda yapmazsınız bunu ama şöyle bir tane kırmızı çizgi görüyorsunuz. Sütun okuma şöyle bir şeydir. Ben Aynı anda şöyle şurayı görmeye çalışıyorum. Tabii ki göz sıçramaları yapmam lazım. Mesela bu bir. Dünya geneli N tuşların yerleştirmesi demiş ya. İşte Q klavyedir. Q klavye. Bunlar ise temel fark. Tamam. Bitti. Gördünüz mü? Şimdi yaygın klavye Q ve F'tir. Temel fark demiş. Bitti. Aslında bu iki satırın tüm özeti burası. Sonra bir ok aşağı doğru geliyor. Tuşlar kullanıcıların demiş. Hızını destekleyecek şekilde Türkçe'ye uygun tasarlanmış bir klavyedir. Buraya kadar geldim. Demek ki burada bana Q klavyeden bahsediyor. Sonra yine böyle yapıyorum. Bu düzen Türkçedeki harflerin daha hızlı verimli yazılmasını sağlar değil mi? İşte bitti. Ben ne yaptım? Şöyle bir geldim. Şöyle bir indim. Şöyle bir baktım. Artık çok okumadan göz gezdirerek, ki bunun mesela not mod çıkarırsanız çok işinize yarayacak bir şeydir. Okumanıza hızlandırır aynı zamanda. Demek ki okumadım. Dünya geneli Q ve F klavyeler varmış. Ve bu klavyeler arasında temel fark tuşların yerleştirilme kombinasyonuymuş. Q klavye çok yaygın bir kullanıma sahipmiş. İngilizce göre tasarlanmış ama. O yüzden Türkçe için F klavye varmış. Ve bu da Türkçe'ye uygun bir şekilde tasarlanıyor. Devam ediyor değil mi? Bak bu şekilde yaptım mesela. Koskoca metni belki birkaç saniyede taramış oldum. Bu önemli. Sütun okuma böyle. Yani hızlı hızlı böyle bir göz gezdiriyorsunuz ders notlarınıza. O da sizi geliştirecektir. Şimdi geldik şuraya. Hızlı okuma egzersizlerine. Burada göz kaslarınızı ne kadar geliştirirseniz o kadar iyi olacak sizin için. Burada ne demek istiyorum? Lütfen bunu yapın. Bu iyi gelecektir size. Şöyle gözünüzü aşağı, yukarı, sağ ve sol olmak üzere her bir yöne olabildiğince çeviriyorsunuz ama kafanızı sabit tutuyorsunuz. Çevirdim yukarı, çevirdim, baktım baktım mesela. 10 saniye öyle bakıyorum. En sona kadar götürmeye çalışıyorum. Aşağı, sağa, sola bunu yapıyorum. Şimdi bunu mesela gözünüzü tabii ki de çok fazla yormayacaksınız. Yavaş yavaş mesela günde ilk başta 3 defa yapın. Sonra 4'e, 5'e, 6'ya çıkarın. Böyle ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Artık paragraf sorularını okuyunca gözünüz böyle git gel yapıyor. Hızlı hızlı gidip gelebiliyor. Aynı normal bir spor yapanlar gibi ilk gün 5 kiloyu zor kaldırırken son gün 50 kiloyu rahat kaldırabiliyor mesela. Bu sayede göz egzersizi yapıyorsunuz. Gözünüz artık çok geniş bir açıda hızlı gidip gelebiliyor. Bu çok önemli benim için. İşte baktınız, yaptınız, baktınız, yaptınız. Bir de şunu deneyin mutlaka. Mesela ben 8'i şöyle yazarım. Bak gördünüz. Şöyle geldi. Yani gözüm de böyle geliyor. İşte bir de bunun tam tersini yapmaya çalışın. Diğer tarafta. Gözünüzü de bu diğer tarafa yapın. Bu sayede ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Gözünüzün tüm kaslarını çalıştırıyorsunuz. Bunu yaptınız. Gözünüzle 8 çizin. Bir de ters taraftan 8. Bir kolay gelecektir, bir zor gelecektir. İşte bu zor gelenin üzerine çalışacaksınız. Bu sayede artık metne baktığınız zaman hızlı hızlı hem oraya hem buraya hem şuraya bakabileceksiniz. Ama bunu bırakmayacaksınız. Ara ara yapacaksınız, onu söyleyeyim.
Bir de şöyle bir şey. Hani az önce blok okuduk ya sıçraya sıçraya. Elinizden geldikçe şöyle iki kelimenin tam ortasına bakıp hem atkı hem serüveni görmeye çalışın. Veya noktaya baktım, hem bilgisayar hem kar topunu görmeye çalıştım. Böyle yapmanız lazım. Bunu yapın. Ben bunu şey yapmayacağım. Hemen geçeceğim burayı. Bir de normal bir metinde elinizden geldikçe gözünüzün açısını genişletmek için şöyle yapacaksınız. Hepsinin ortasına bakın. İkisini birlikte okuyun. 5'e bakın. 6 ve 4'ü de okumaya çalışın. Şu 4 ile 8'in tam ortasına bakıyorum. 5 ile 9'u görmeye çalışıyorum. Bak şurada 9'a bakıyorum. 78 ile 54'ü de yanında görmeye çalışıyorum. Böyle böyle gözünüzü açacaksınız. Bu egzersizler çok önemli. Haberiniz olsun. Bir de şöyle, bunu normal bir metinde de denemek için şunu yapabilirsiniz. Hayat çok farklı diyor ya. Bakın bir de bu kadar bir mesafe var. Arada bayağı bir boşluk var. Yani şu an ekranımı büyüttüğüm için ekranda en az bir 3 santimlik boşluk görünüyor ama işte kağıtta da benzeri bir boşluk vardır. Hayat çok farklı, güzel günler geliyor. Şimdi ben çoka baktım. Hayat ve farklıyı birlikte okudum. Bunu okuduğum gibi hayat çok farklı. Hemen şuraya geçtim, güzel günler geliyor. Ne yaptım biliyor musunuz? Gözüm buradan pat buraya aldım. Gözüm buradaydı. Seni yakında arar. Yemeğin kokusu geldi. Hoş tınısı müziğin. Müziğin tınısı. Hani hemen o kafam zaten hoş tınısı müziğin dedim ya. Müziğin tınısı hoş ya da hoş tınısı diye hemen onu kodluyor. Sıcaklar etkisi Afrika. Afrika sıcaklarının etkisi. Daima çok çalış. Zaman boşa akamaz. Hepsinin ortasını görmeye çalışıyorum. Gözüm bir burada, bir burada, bir burada, bir burada. Ama kafamı çok çevirmiyorum. Çünkü sınavda böyle yapmazsanız size deli derler. Böyle böyle bir soru çözülmüyor zaten. Bu şekilde baya baya göz egzersizi yapmış olacaksınız. Şimdi dostlarım, hızlı okuma teknikleriyle ilgili elimden geldikçe bilgileri verdim size. Ufak ufak böyle bir hızınızı arttırmaya amaçlıyorum tabii ki de. Bir sonraki dersimizde şöyle deyim ve söz gruplarını göreceğiz. Aslında var ama biraz da benim üzerine konuşmam lazım. Belki de siz bu videoyu otobüste giderken dinleyeceksiniz. Hani bakmadan da olabilir. En azından hani hocanın söyledikleri aklında kalır mantığıyla. O yüzden tek tek bütün deyimleri açıklamaya çalışacağız ve devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın.